Herkese merhaba kanalımda hoş bulduk. Yeni görüntülerimiz geldi. Emanet dizimizden Halil ve Ceyhan'dan yeni görüntülerimizi hemen sizlere de bölüşmekteyim. Neler oluyor en özel görüntüleri sizlere de sunuyorum. Hiç görmediğiniz göz kamaştıran görüntülerini sizlere de bölüşmekteyim. Birbiriyle en özel görüntülerini Sizlere de sunuyorum. Halil ve Cihan'dan hiç görmediğiniz, herkesi şaşırtan şok fotoğraflarını sizlere de büyüşüyorum. Olay yaratıcı şok fotoğraflar için kanalıma katıl ve abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Emanet dizimizden sizin fotoğraf verdiniz. Sizlere de sundum. Özel kareler için kalmak istediğim